Açınca açınca.
He. Şimdi bu adam yemeğin üstü açık olunca sen büyü mü yapıyorsun sen bu adamın yemeğine? Ondan sonra bu adamın dili kekeme oluyor, öyle mi? Nasıl yapıyorsun büyü yemeğin üstü açık olunca? Ne yapıyorsun sen yemeğe? Yemeğe üflüyorsun. Öyle mi? Ne deyip üflüyorsun? Ne söyleyip üflüyorsun yemeğe sen?
Helak, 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 helak.
Helak diyorsun, öyle mi? Ne zaman yapıyorsun bu büyüyü sen?
Gece, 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 gece,
Geceleyin. Sabahta kalkıp bu adam o yemeği yediği zaman büyülenmiş mi oluyor sinirli anında? Niye yapıyorsun peki sen bunu? Amacın ne? Seviyorsun. Sen bu büyüyü yaptığın zaman sana ne katkısı oluyor? Nasıl hiçbir şey? Niye yapıyorsun o zaman sen büyüyü? Sana katkısı olduğunu söyle. Ne, ne katkısı var senin bana bu büyüde senin? Sana ne faydası var bu büyünün yapıyorsun sen bu adama madem seviyorsun?
Yalnız, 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 yalnız.
Yalnız kalsın diye mi? Seninle beraber kalacak, öyle mi? Ha, Allah belanı versin seni. Allah belanı versin seni. Ha.